Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videomuzda sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar 22 Ağustos Pazar, İstanbul altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İstanbul'da 9 koşulu bir program var. 2 altılı mevcut. Biz ikinci altılıyı tercih ettik. İkinci altılı dördüncü koşudan başlıyor. Handikap 16, 3 yaşlı İngilizler 2100 metre çim piste çıkacaklar. Ben bu koşuda 3 safkanı çok önde tutuyorum arkadaşlar. Bu ilk safkanın geniş oynayamayan arkadaşlara 3 safkan önereceğim. Geniş oynayan arkadaşlara 2 safkan daha sürprizli önermek istiyorum. İlk olarak önereceğim safkan arkadaşlar, son yarışında dördüncülük yaptı ama bir önceki 2100 çiminde şartlı 3 yarışta yol bulamamasına rağmen çok rahat aksiyonlarla sonda geldi, yarışı kazandı arkadaşlar. Encantador'dan yarışı aldı. Ben ilk olarak önereceğim safkan 6 numaralı Tevazu'yu 52 kilo avantajıyla favori olarak önereceğim arkadaşlar. Rakip hanesinde ise 4 numaralı Magao arkadaşlar. Bu safkanda Halis Karaçiç idaresinde çok rahat kazandı bu safkanda son yarışını. Gene 2100 metre çimde. Ben gene etkili olup çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum bu safkana. Ve öne alabileceğim son olarak da gene ağır kilosuna rağmen 2 numaralı Inflager arkadaşlar. Bu safkanda bu mesafede 2.11 gibi tatminkar bir dereceye sahip. Ben bu üst safkanı geniş oynayamayan arkadaşlara önereceğim. Tabi bir çizgi çekip iki sürpriz safkan önermek istiyorum. İlk olarak önereceğim sürprizde ise arkadaşlar, ben gene ağır kilosuna rağmen bu pistte etkili bir safkan olduğunu düşündüm. Son yarışı aldatmasın derim. Ters bir yarış gelebilir diyorum arkadaşlar. 1 numaralı Black Rock. Bu safkan da etkili olabilir diyorum. Sürprizde önereceğim. Dördüncü safkan olarak. Beşinci olarak da son olarak 3 numaralı eğer yarışı önde tutabilirse jokeyi, sikleti iyi bir 4-5 boy önde tutması halde yarışında ben etkili bir yarış yapabilir diyorum. Burada pek de rahatsız edecek bir safkan yok bu koşuda arkadaşlar. 3 numara Brave Gladiator'da etkili olabilir diyorum. Dikkat bu safkana da. Ve günün ikinci ayağı handikap 16, 3 ve yukarı İngilizler 1300 metre sentetik piste çıkacaklar. 11 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda 5 safkan önereceğim arkadaşlar. İlk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar, son yarışında 7.lik yaptı ama aldatmasın sizi arkadaşlar. Ben sentetik pistte çok etkili bir safkan olduğunu düşünüyorum. Bir önceki 1500 sentetiğini 1.31 gibi iyi bir dereceyle ikincilik yaptı bu safkan. 1 numaralı Zibidi benim favorim arkadaşlar. Rakip hanesinde ise 4 numaralı Line of Babylon arkadaşlar. Ben gene ağır kilosuna rağmen bu safkanın çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum. Kısa mesafelerde çok etkili bir safkan. Bu mesafede 1.11 gibi iyi bir dereceye sahip. Ciddi rakip olur diyorum. Ve üçüncü olarak önereceğim safkansa takip ettiğim bir safkan arkadaşlar. Son yarışında da üçüncülük yaptı 1500'de 1.31 gibi iyi bir dereceyle. Ben bu mesafede bu safkanlara rakip olabileceğini düşünüyorum. 7 numaralı Mühendis de ihmale gelmeyecek safkanlardan olduğunu düşünüyorum. Ve diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar 3 numaralı Kara Yaşar Ahmet Çelik idaresinde ağır kilosuna rağmen ben etkili olabilir diyorum. Ve son olarak da 5 numaralı Sana Aracaro arkadaşlar 62 kiloya rağmen Ayhan Kurşun idaresinde 42 gün gibi bir değişikliği var bu safkanın da, etkili olabilir diyorum. Bu mesafede 1.11 gibi iyi bir dereceye sahip. Bu safkana da imkanınız dahilinde yer verin derim. Ve bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün 3. ayı arkadaşlar. Grup 3, 4 ve yukarı Araplar 1900 metre çim pistte çıkacaklar. 9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda ilk olarak önereceğim safkanı alternatif banko olarak da önerebilirim arkadaşlar. Tahminimce de bayağı bir favori çıkacak ama ben bu koşuda yıkmaktan yanayım. Tabii geniş oynayamayan arkadaşlar risk alıp bu safkanı banko olarak da atabilir. Gelme ihtimali de var ama ben yıkmaktan yanayım. Dediğim gibi alternatif banko olarak öneririm. 8 numaralı Gül Hatmi arkadaşlar. Son yarışında grup 1 kazandı. Gene 2400 çimde. Ben gene uzayan 1900 gibi mesafelerde, 2000'de, 2200 gibi mesafelerde bu safkan çok etkili. Uzun mesafeleri seviyor bu safkan. Arya Riva'dan bu sefer tahminimce uzun mesafede rövanşı alabilir diyorum. Ama ben birkaç rakip buldum bu safkan arkadaşlar. Tabii ilk olarak alternatif bir çizgi çekip önerebileceğim ilk olarak safkansa arkadaşlar son yarışlarında çok formda. Ben de banko önerdim safkanı. Yani bir Kocaeli pistinde 1200'de 1.20 gibi iyi bir dereceyle kazandı arkadaşlar. Bir önceki Bursa 1200 kumunu çok rahat kazandı. Çin'de de etkili bir safkan bana göre arkadaşlar. Ben 4 numaralı Sinoplu Merve'yi bu safkana çok ciddi rakip olur diyorum arkadaşlar. Ben bu mesafede çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. 2000'de çok iyi bir yarışı var arkadaşlar. 1900'e kadar çok rahat geliyor daha önceki yarışlarında. Ben bu mesafeyi de pek yadırgayacağını düşünmüyorum. Ben çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum bu safkana. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar 9 numaralı Şirin mi Şirin. Son yarışını 2200 kumda, 2000 kumda 2.25 gibi iyi bir dereceyle kazandı. Halis Karataş'ta da etkili olacaktır diye düşünüyorum 9 numaralı Şirin Şirin.
İmale gelmez diyorum arkadaşlar. Rakip arayan arkadaşlar bu safkanı da yönelsin derim. Ve diğer bir önereceğim 6 numaralı Ariel arkadaşlar. Tabi bu safkanı 6 numara Ariel ve Günyeli'yi önereceğim ama bu iki safkan birbirini çok rahatsız edecek gibi geliyor bana arkadaşlar. Önde yarışı force edecekler. Kim önde kalabilir bilmiyorum ama ben tabi bu yarışın diğer üst safkana yarayacağını düşünüyorum bu iki safkanın yapacağı. Ama tabi herhangi biri önde rahat kalabilirse Günyeli veya Aryaliva da yarışı kazanabilir arkadaşlar. Bu safkanları da yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Aryaliva ve Günyeli olarak 5 safkan önereceğim bu koşuda arkadaşlar. Umarım yanılmayız bu koşu içinde. Ve günün 4. ayı arkadaşlar kısa vade 7, 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çim piste çıkacaklar. 5 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Benim bu koşuda favorim arkadaşlar. Ben bu yarışta çok rahatsız edileceğini düşünmüyorum. Çim'de de çok etkili bir safkan. Son kum yarışı bence aldatmasın. Gökhan Kocakaya idaresinde 2 numaralı Grey Kurt benim favorim arkadaşlar. Eğer mesafeyi çok yadırgamazsa 5-6 boy önde yürüttüğü takdirde ben yarışı kazanabilir diyorum arkadaşlar. Çok seri bir safkan. Burada da öyle bir safkan yok. Bir anda yarış bitebilir yani arkadaşlar. Dikkat bu safkanı özellikle öneriyorum. Rakip hanesindeyse arkadaşlar önereceğim ilk olarak tabi bir türlü çimde kazanamıyor ama ben bu yarışta Halis Karataş'la etkili olabileceğini düşünüyorum. 1 numara Ezer Geçer müthiş hazırlıklara sahip arkadaşlar. 23'ü var son yarışında, son 400'ünde müthiş bir hazırlığa sahip. Galoplarında müthiş uçmuş ki adeta. Ben etkili bir yarış yapıp bu safkana ciddi rakip olabilir diyorum arkadaşlar. Ve son olarak da benim her zaman banko önerdiğim 4 numaralı Kapoğlu arkadaşlar. Hayvan son 200'de bir şeyler oluyor bu safkana. Yani bu mesafeleri de çok seviyor. 1900, 2000 yani çok uzayan mesafelerde etkili olacağını düşünüyorum. Anne de Amerikan orijini arkadaşlar. Ahmet Çelik idaresinde 4 numaralı Kapoğlu'da ihmale gelmez diyorum. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Umarım yanılmayız. Ve günün 5. ayağı şartlı bir 2 yaşlı İngilizler 1100 metre sentetik piste çıkacaklar. Ben bu koşuda öne alabileceğim 5 tane safkan çıkardım arkadaşlar. Orijin itibarı ve hazırlıklarıyla ilgili. Tabi bu 5 safkanı önereceğim öne geniş oynayamayan arkadaşlar ama umarım yanılmayız bu 5 safkanla ama geniş oynayanlar bu koşuyu kapatabilir. Kapalı kutu bu yarış arkadaşlar. Orijin itibariyle baktığım zaman hiçbir orijinin bu mesafede koşamayacak bir orijinler değil. Hepsinin geliri var bana göre. Çok birbirine denk bir grup. Çalışmalarda böyle çok fazla öne çıkan bir iki safkan var ama özellikle de 2 numara favorim arkadaşlar. 2 numara anneden de Lacardia gibi kaliteli bir safkanın kardeşi arkadaşlar. Çok seri bir safkan o da. Baba da Captain Rio, Ayhan Kurşun idaresinde benim favorim. Çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum kısa mesafede.
Rakip hanesinde ise 5 numaralı Contins arkadaşlar. Halis Kardeş idaresinde ciddi rakip olur diyorum. Diğer bir önerebileceğim 1 numaralı Canaway arkadaşlar. Bu safkan da hazırlıkları tatminkar. Bu safkana da dikkat diyorum. Diğer bir önerebileceğim gene 7 numaralı Masres arkadaşlar. Bu safkan da anneden kaliteli bir orijine sahip. Kulvarda 2 çekmiş, etkili olacaktır diye düşünüyorum. Ve son olarak da 4 numaralı Saadettin arkadaşlar. Ahmet Çelik idaresinde ihmale gelmez diyorum bu safkanlar. Tabi dediğim gibi geniş oynayanlar bu koşuyu kapatabilir. Kapalı kutu diğer kalan 3 safkanda niye geldi diyemeyiz bana göre ama ben öne aldığım safkanlar 5 safkan arkadaşlar. Umarım bu 5 safkanla geçeriz burayı, yanılmayız. Ve bu safkanların da yeterli olacağını düşünüyorum. Ve günün son ayağı arkadaşlar. Son ayakta kısa vade altı 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre sentetik piste çıkacaklar. Ben bu koşuda bankom önereceğim arkadaşlar. Tabi bu koşuda 9 safkan birincilik için mücadele verecekler. Bankom olarak da arkadaşlar son yarışında Kabakum'da denediler ama neden denediklerini de çok merak ediyorum. Yani enteresan bir yarış denediler. Safkan'da 8.lik yaptı. Açık 3 yarışta 1500'de Ankara pistinde. Ama tabii sentetik pistte çok iyi bir safkan arkadaşlar. Yani çok kaliteli safkanlarla kapışmışlığı var. Hatta 1500 sentetiğindeki ikinciliği arkadaşlar Şarpa, Zabun, Katma Değer gibi kaliteli bir safkanı geçti arkadaşlar. Grup 1 safkanı bunlar. Hazırlıkları da 1000'ini 1.2, 400'ünü 23 gibi iyi bir hazırlığa sahip arkadaşlar. Ahmet Çelik'le ben 56 gün bir dinçliğiyle arkadaşlar bence hazır bu safkan. Bu mesafede de 1.29 gibi çok iyi bir dereceye sahip. Ben 4 numara Zabun ben bu yarışı kazanacaktır diye düşünüyorum. Benim bankom arkadaşlar. Umarım yanılmayız. Başarılı bir gün geçiririz ve yine bir İstanbul programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son olarak da at koşar, My tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.